Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zaman sonra arkadaşlar bir video ile karşınızdayım. Savaş Tycoon oynayacağız. Direkt oyuna başlayalım. Nereyi seçelim? Oğlum Arap çölünde miyiz biz? Niye her yer çöl ya? E buraya biri seçmiş oğlum. Ben nasıl seçeyim burayı? Ağzına sıçayım oyun. Tango. Mango, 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 mango. Tava basıp hemen kapatalım arkadaşlar burayı. İlk gün şeyimizi verdi. 500'ü para verdi. Arkadaşlar arkadaşım da var bu arada. Kanka yazacağım direkt. Lan oyundan. Lan dur. Oyun bug'a girdi aga. Chat'e yazı yazdığımdan dolayı. Arkadaşlar bu arada Blox Fruit'te de Blox Fruit videoları da gelecek. Biraz bekleyelim. Bekleyek. Ne diyor? Gruba katıl diyor. Yok. Ben almayayım. Hop. İkiye geçelim bir. Sıkamıyorum oğlum ben bunda. Neye basacağım oğlum? Lan. Ağzını sıçayım ya.
Şu anda arkadaşım oynamayı ya tamamdır. Bu arada arkadaşlar başka hangi oyunları istersiniz Roblox'ta? Ben hiç giriş falan yapmayı unuttum. Arkadaşlar artık Roblox'ta videolar çekmeye başlayacağım. İnşallah yeniden ilk YouTube'a başladığım gibi daha hızlı videolar çekmeye devam edeceğim. İnşallah. Yoksa ben galiba sıçacağım. 2 ayda bir video atıyorum oğlum Roblox'a. Evet. Benim arkadaşım yine birini öldürdü. Videoya giriş yapmadan önce birine roket atar attıydı. Roket atar attıydı, biraz olmadı. Roket attıydı. Aa, oldu. Aa, oldu ya. Hop, bir tane zırh giyelim ya. Oy AK-47 aga. Zırh verecek sandım ben de. Bu oyunu yan biraz denediydim arkadaşlar. Ben bunun üstüne çıkmak istiyorum. Atlayamıyor muyum ya? Para lazım. Telif yemeyelim. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. İçeri mi gireceğim yine? Ben araba almak istiyorum. Araba almaya daha çok var büyük ihtimalle. Yok, gelmedi daha. Ne diyor? Para al diyor. Allah Allah. Vay canına. Ya oğlum şuraya bir tane insan bir şey koyar ya.
Arkadaşlar bu arada o sözü söylemeyi unuttum. Arkadaşlar kanala like atıp videoya abone olmayı unutmayın. Bir 1000 abone olalım arkadaşlar artık ya. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam, bunu aldık. Niye zıpladım lan ben? En sonunda niye zıpladım ben de bilmiyorum. Airdrop falan dedi. Araba almak istiyorum ben. Ya biraz gezinelim o zaman ya biz. Bu ne işe yarıyor ki? Rastgele bir şey aldım. Garaj diyor. Roblox büyük ihtimalle. Araç seç dedim. Şunu yapmak istiyorum bak ben. Nasıl yapacağım? Ne istiyorsun dayı? Aldım mı şimdi ben bunu? Aldım. Spam diyeceğim. Biraz gezinelim. Bekle şöyle yapacağım ben. Bu ne? Lan drift atmaya çalıştım ya. Ne? Fren yok. Airdrop yazıyor bak şurada. Aman. Kim lan o? Nereden sıktığını göremiyorum ki. Adam uçakla geliyor. Help me. Help me. Sıçtık. Sıçtık, kaç.
Adam önüme füze attı. Kim öldürdü ki beni ya? Yavaş am. Muhammed. Nasılım ama arkadaşlar? Çok yakışıklı değil miyim? Muhammed Sumbul. Yakalama noktası diye bir şey var. Oraya gitmeye çalışıyorum şu an. Çık. Lütfen yine birisi bana sıkmasın. Aa, dur. Galiba en iyi durma yöntemi buydu. Victor. Victor. Tak. Devam et, devam et, devam et. Devam mi ya? Şu video nasıl çekiliyordu onu unuttum lan. Lan! Oğlum ben oraya şey sandım. Oyun yüklenmedi sandım. Lan yol yok. What this? Reset atayım ya. Parayı alıp bir şeyler alalım bir. Kim ne yapıyor oğlum ya?
Bu arada arkadaşlar şunu dedim mi hatırlamıyorum da. Video çekecek oynayalım. Oğlum video nasıl çekiliyordu unuttum valla. Spam diyelim. En son kaç önce video attım ben? Enter. Bu videoyu niye çektim bilmiyorum. Kanal boş kalmasın diye. Wow wow wow. Wow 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 wow. Wow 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 wow. Mango mango. Ya delireceğim. Arkadaşlar video çekecek oyunu söyleyin lütfen. Roblox'ta da olur, başka bir yerde de olur. Pat. Mango, mango, mango. Wow, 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 wow. Mango, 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 mango. Az kalsın suya düşüyorduk. Böyle deyip suya atlamam peki. Mango, mango. Biraz birilerini görüp çatışmak istiyorum. Ya hak. Büyük ihtimalle arkadaşım bir yerden yazıyordu bana. Göremiyorum. Mango, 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 mango. Wow, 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 wow. Of, birileriyle çatışak da video şey olsun bari. Bas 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 bas.
Ya ağzını sikeyim ya. Mango, mango, mango. Param daha çok az ya. Bir şeyler alayım az. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Güzele benziyordu, aldım aga. Video nasıl çekiliyordu? Ya ben sniper almak istiyorum. Biraz kendi yerimi geliştireceğim. Wow, wow, wow. M4 A1 aga. Alacağım. Galiba şey yapmak için. Aa, komşularımız geldi. Ananı s**. Senin gibi. Lan Mikael'miş. Anladı o benim ne olduğunu. Yazacağım şöyle. <laughs> No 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 no. No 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 no. Hayır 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 hayır. Füze atma lütfen bana. Ne diyor? Gelim. Arkaya bindim galiba. Evet, arkaya binmişim. Nereye gidiyoruz ki acaba? Bir şeyleri tıklıyorum da belki kapanıyor kapanır.
Kapıyı aç. Yok. Ya silah çektiğimi görünce hemen şey yapıyor. Manyak bu ya. Hepsini alacağım ha. Ama ben bunu istiyordum. <laughs> Sömürme. Daha fazla alacağım. Oy M4. Ya M4 nasıl değil lan bu? M4'e çok benzettim. Lan bu M24 değil mi oğlum PUBG'daki? Ya yatmanın yok mu oğlum oyunda? Çömelme mömelme. 8'e basalım bir ara. Dürbün. Dürbün bende yok aga. Ben dürbün kullanamıyorum. Ne diyorsun oğlum? Acaba düşer mi lan bu? Vu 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 vu. Ya bari elimize silah alabilseydik ya. Burada ne olduğunu hala anlayamadım. Wow, wow, wow. Arkadaşlar bunu 50. kez söylüyorum. Video çekecek oyun söyleyin. Video kaç dakika oldu ki lan?
Arkadaşlar bir ortaya gidelim. Ondan sonra videoyu büyük ihtimalle kapatırım. Arabanın da gazı bitti zaten bunun. Ah çarptık. Çarpma lütfen. Lütfen çarpma. Patlar. Deneyimledim. Ananı as. Ya bu şerefsiz vurmuş bak. Ben biraz geliştireyim kendimi ya. Bayağı bir param oldu. Bir zahmet bir şeyler alalım ya. Evet ben tam olarak burayı istiyorum bak. Sen kimsin lan? Artık oraya geçmenin zamanı geldi bence. Ne taraftaydı lan bu? Bu taraftaydı galiba. Bu tarafta mıydı o yapacağımız şey? Değilmiş. Kızıl Baron tanka bakarsan anlarsın. Dayı ne diyorsun? Bura tekne yeri bak. Çok zekiyim.
Wow, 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 wow. Oy, 4 kişi oğlum, en iyi araba bu. Arabayla izle lan. Aa, kaldım. Ortaya doğru uçacağım. Oğlum nasıl eğileceğiz? Bunu biraz şey yapalım.
Ha, param çoğaldı lan. Bu. Biraz bekleyeceğim. 86.000 param oldu, iyi. Arkadaşlar o zaman videoyu kapatmanın zamanı geldi artık. Videoyu buraya kadar izlediysen yorumlara şunu yaz. Ki yazacağım şuraya. Bunu yaz. Yorumlara bunu yazın arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.